Bilimin ışığında özveriyle çalışmaktan, hastalarımıza özenle hizmet etmekten vazgeçmeyeceğiz. Sağlıklı bir toplum için tıp bayramınız kutlu olsun.
Hekim ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin son bulduğu, sağlık ve e, sevgiyle saygının hiç bitmeyeceği ülkemizde on dört Mart Tıp Bayramı tüm sağlık camiasına kutlu olsun.
on dört Mart bu ülkenin bağımsızlık öyküsünün bir parçasıdır. Kutlu olsun.
Sağlıkçıların on dört Mart Tıp Bayramı kutlu olsun.
on dört Mart Tıp Bayramı tüm sağlıkçılara kutlu olsun.
on dört Mart Tıp Bayramımız kutlu olsun.